Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yatakta kokuyor.
<laughs>
Sprunki videomuzu çekiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oley Minacığım, bayağıdır video çekmiyorduk değil mi anneciğim?
Evet.
Çok uzun zaman oldu.
Evet.
Çünkü yeni evimize geçtik.
Evet, yeni eve taşındık arkadaşlar. Böyle yatağımı buraya koyduk. Böyle masam, tableti var zaten. Buraya da cici kuşumuz var böyle tatlış. Bir de arkadaşlar maalesef siz altı yaş doğum günümü göremediniz. O yüzden altı balonu buraya yazdık. Ama siz de doğum günün kutlu olsun havam ne yazabilirsiniz.
Evet.
Artık altı yaşındayım. beş yaş geçti. Buraya altı balonumuzu ya koyduk.
Bakın altı balonu Mina'nın.
Bakın ben doğum günümü My Melody yaptım. Buraya perdeleri şey astık.
Evet. Peki bugün arkadaşlara ne tanıtacaksın?
Bugün arkadaşlara Sprunki tanıtmacamız.
Ay çok heyecanlı. Şimdi tek tek getir istiyorsan hepsini bakalım.
Tamam.
Nasıl olacak? İlk hangisini getireceğiz?
İyi. Ready.
Oo, Raddy geliyor. Tık tık yaklaştır yaklaştır arkadaşlar göster. Arkadaşlar bakın Raddy. Evet.
Ne bakayım?
Birinci Sprunki'miz geldi. Hı. Bir tanesi.
Aslında ben şöyle rengarenk yapacağım. Turuncusu böyle için.
Evet. Şimdi ikinci ne gelecek? Bakalım sürpriz.
İkinci Ara.
Orı. Yaklaştır arkadaşlara. Orı. Merhaba. Tıt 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 tıt. Evet. Onu da koy bakalım. Şimdi sıradaki gelsin.
Simon.
Oo, Simon geliyor. Merhaba Simon. <laughs> Evet.
Bir de arkadaşlar biz denize gittik.
Evet. <laughs> Hı, şimdi ne gelecek?
Orak.
Oo, merhaba. Tıt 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 tıt. Evet. Bir sürü daha var arkadaşlar Sprunki. Bu aralar Sprunki'lerle yatıyoruz. Sprunki'lerle kalkıyoruz.
Vineria.
Minerva. Bak bak kafasına bak.
Kaşları da şöyle yapmışlar.
Evet. Nereye aldık? Benim en sevdiğim daha gelmedi arkadaşlar. Bakalım o ne zaman gelecek.
mister Tree.
Evet.
Pinky.
Pinky geliyor. Merhaba Pinky.
Arkadaşlar bir tek dört tanesi gelmedi. Onlar da yarın akşam falan gelir. Ne zaman gelir anne?
Vallahi bilmiyorum. Daha şu an gözükmüyor nerede olduğu da.
Süresi var mı?
Süresi daha işte gözükmüyor bakalım.
Hı.
Herhalde tükendi onlar. Hı. Bakın yere koyuyorum yine. Evet. Şimdi ne gelecek? Aa, Dörfül'ü de ben seviyorum.
Darfur.
Dörfül. Evet. Şimdi ne geliyor?
Sky.
Sky. Sky'ı da çok seviyorum ben. <laughs> Bir de bunlar şarkı söylüyor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet.
Hı.
Şimdi sıradaki
Şimdi ne gelecek bakalım. Bakın yerde hepsi. Simon. Ay yo, bu Jevon.
Simon.
Simon.
<laughs> Simon sarı ya, karıştırdım.
Jevon, Jevon.
Cevin, Cevin.
Karıştırdı. Jevon bu babaanne gibi. Başörtüsü var çocuklar burada. <laughs> Jevon. Evet. Jevon'u da koyduk. Şimdi ne gelecek bakalım. Tıtım, tıtım. Oo. Bunun adı neydi Mina?
Tanner.
Tanner. Doğru. Tanner'cığım da geldi. Şapkalı Tanner. Bütün Sprunkinleri tanıtacağız size arkadaşlar. Aa, Kulakır, teneke kafa.
Clocker.
Ben bunu hep teneke kafa diyordum.
E, Clocker aslında ismi.
<laughs> Evet ama teneke kafa diyordum. Tıs, tıs, tıs. Öyle ses çıkarıyordu galiba bu, değil mi?
Evet.
Tıs, tıs, trompet. Evet, şimdi ne gelecek? Bakalım, bekliyoruz. Ay, mister Sun.
Ama arkadaşlar mister Sun'ın bir özelliği var.
Nedir?
Arkasında korkunç hali.
<laughs> Evet, bu arkalı önlü. mister Sun öyle gelmiş. Evet. Şimdi ne gelecek?
Burut.
Brut. Hello. Di di do di do do do. Do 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 do. Buna da ben kova kafa diyordum arkadaşlar. Adını bilmiyordum önceden. Brut olduğunu kova kafa diyordum. Çünkü şapkası kova. Bakalım şimdi ne gelecek?
Şimdi annemin en sevdiği
En sevdiğim mister Tree.
bir de mister Tree'yi arkasından şöyle kukla yapabiliyoruz.
Evet. Ay ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim karakter mister Tree benim. Evet.
Bakalım kaldı mı daha?
Kaldı. Black.
Black. Bu da babanın en sevdiği. <laughs> No no. Do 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 do. Da da. Bu kapkara bir şey ya. Black.
Arkadaşlar bir de ben bunun şapkası çıkar zannediyorum ama çıkmamış.
Çıkmıyormuş evet. Olsun, daha iyi çıksa kaybolurdu şimdiye kadar o. Bakalım.
Son bir tane kaldı. Ne eksik sence?
Aa, ne eksik? Ay. Ne eksik, ne eksik?
Tabii ki de Venda.
Tam Venda diyecektim biliyor musun? Mina, bu da senin en sevdiklerinden. Venda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bütün Sprunkilerimiz burada. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Benim en sevdiğim mister Tree. <laughs> Evet, bunlarla biz böyle oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Değil mi Minacığım?
Evet.
Bunların hepsi şarkı söylüyor. Mesela bir tanesinin şeyini yapsana, nasıl ses çıkarıyordu?
Hmm.
Hatırlıyor musun?
mister Sun.
Nasıl ses çıkarıyordu?
Dın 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 dın.
Hmm. Peki şey, mister Tree?
Da da
Da da da da da da da da.
da da
Pinky? Pinky bu arkadaşlar.
a a a a.
<laughs> Normalde Sprunki'ler yirmi taneydi. Ama biz on altı tanesini sipariş vermiştik değil mi Mina? mister Fun Computer yok.
Ay,
Gray yok. Funbot yok.
Darnold.
Garnold yok. Evet.
Dört tanesi yok. Dört tanesi gelince yirmi olacaktı değil mi?
Evet, ekip tamamlanacak arkadaşlar. Ama bunlar da hepsi çok güzel. Biz çok seviyoruz Mina'yla. Değil mi Mina'cığım?
Ama e, Sprunkilerden birincisi kim? En sevdiğim birincisi kim?
Benim en sevdiğim birincisi tabii ki de mister Tree.
İkincisi?
Pinky.
Üçüncüsü?
Dorfle. Senin? Birincisi.
Birincisi mister Chewy, mister Sun, Raddy, Wenda, Pinky.
İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Beşincisi. Altıncısı.
Ee, aslında hepsini seviyorum.
Sen hepsini seviyorsun, evet.
Hepsini yani o kadar seviyorum.
Oyun oynama videolarımız da gelecek arkadaşlar Sprunkilerle. Hadi el salla bakalım arkadaşlara.
Görüşürüz ve videoma like atmayı unutmayın. En son söylemiştim size. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Öpüyoruz sizi.